Hepinize selam olsun Lakasabalılar, ben Alperen. Bugün karşınızda ormanda, ses çok mu yüksekten?
Kontrol bende.
Ormanda Warwick oynuyorum. Uzun zamandır Warwick videosu gelmiyordu ve ben de Warwick oynamak istiyordum açıkçası.
Eskiden sokaklar benden sorulurdu.
<laughs> Tipe bakar mısın abi?
Artık ölümün sorulacak.
Evet, Warwick oynuyoruz. Bakalım tek atacağız, yok edeceğiz. Bu arada çok garip bir build kasmayı düşünüyorum. Böyle hayvan gibi hareket hızı, hayvan gibi saldırı gücü, hayvan gibi hasar, hayvan gibi tanklık. Yani her şeyin içinde olacağı böyle ölümcül bir build kasmak istiyorum. Bakalım nasıl olacak. Bakalım. Mid Morgana, top lane Queen. <laughs> Nice hocam. <laughs> Bu elini inşallah kazanırız abi. Bir şey demiyorum ben. Dünya 840.'sı bir Lee Sin var karşıda. Bildiğim kadarıyla o kadar. Ligimiz Elmas 3 hala. Bu arada oyun dereceli oyun değil. Şimdi öyle deyince herkes dereceli sanıyor. Bunu söylemiş olayım. Sup Teemo. İnşallah lane'leri ezerler de. Sıkıntı çıkmaz bakalım.
Hepinizi kurtaramam. Kurtarmayacağım.
Aa, Q'yu çok erken attım ya. Boş yere can çalamamış oldum. Neyse, önemli değil. Güzel, easy. İkinci olarak da açıyoruz çünkü çok daha hızlı orman dönmemizi sağlıyor şu pasifi sayesinde. Bak biliyorsun. Her. Her. Bak şimdi hızlanacak. Her. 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 Her.
Özgürlüğe kavuşmadan oyun bitmez.
Kan kokusu. Oğlum çok güzel şu Warwick'in şu olayı ya. Warwick oynamak çok kolay harbiden. Hani tam bir kolsuz hero'su. Tam anlamıyla kolsuz hero'su ve çok keyifli oynamak. Yani şimdi kolsuz hero'su demek kötü bir şey değil. Mesela Master Yi, hani Yasuo aslında zor bir şampiyon da. Neyse. <laughs> Kanka yani çok eğlenceli oynamak. Bu tarz hero'ları, Garen vesaire. Çok kolay oldukları için insan keyif alıyor oynarken. Şunu kessem seviye atlar mıyım? Atlamam.
Şiddet ölüm getirebilir ama yaşam tarzı da olabilir.
Kanka azıcık şöyle bir...
Burası tanıdık geliyor.
Bir dakika bir dakika. Haraç kesemedim. B efendim. Tamam. <laughs> Kızdı. Blue'umuz çalınmadıysa tamamdır.
Zaaf direnecek.
Çalındıysa sıkıntı. Yani harbiden bana ihtiyacım var şu anda. Oo. Birileri adet olmuş. <laughs> Güzel. Çalmamış Lee Sin. Adamsın lan Lee Sin.
Buraya döktüğünüz kanın izinden geldim mi?
Uf, can fullendi anında. Bak şimdi hızlanacak. Hazır mısın? Şimdi. O. Hı. Hı. Güzel. Mesela burada şöyle bir olay var abi. Q'yle adam arkasına geçip korkutursanız ama adam sizin kendi takımınıza doğru kaçmaya çalışıyor. Yani bunlar taktikler. Challenger taktikleri veriyorum size bakın Warwick'le. Adamın şöyle arkasına geçip E atıyorsunuz. Adam arkaya doğru kaçıyor. Tekrar geleceğim ona.
Saklanamazsın.
Hadi be. Abi o bastığı kalkan var ya, her şeyi bozdu ya. Lanet kalkanı basmasaydı şu anda hayattaydık. Çünkü onu öldürüp kaçacaktım ben ve ölmezdim. Büyük ihtimalle. Kör oldu. <laughs> Kör oldum. Oo, nice queen, nice. Sevdim seni bebeğim.
Warwick borcunu her zaman öder.
İlk eşya Tiamat alıyoruz bu arada. Ama tamamlamıyoruz tabii ki de hemen. Ormancı eşyasını alacağız. Tiamat'ı sadece hızlı dönmek için ormanı. Çünkü Warwick'in hiçbir alan skill'i yok abi. Hani E'si o sadece korkutuyor, hasar vermiyor. Bence E'si AP vursa güzel olurdu. Hani AP Warwick falan yapabilirdik. Q'su AP vursa, E'si AP vursa. Sanki Q'su AP vuruyor da. Acaba AP ile güçleniyor mu? Orası belli değil bak. Şu an tek başıma aslında ejder kesebilirim büyük ihtimalle. Warwick'te o potansiyel var yani. Oo. Olarak Q fullüyoruz. İkinci olarak duruma göre, oyuna göre değişiyor. W de olur, E de olur, fark etmez. Bakarız ya ne fullleyeceğimize. Şimdi E fulllemek belli kadarıyla bekleme süresini kısaltıyor ve aldığımız hasarı azaltıyor. Yani karşıda burst damage varsa E fullleyebilirsiniz ikinci olarak. Ama tabii ki W fulllemek daha çok işe yarar diye düşünüyorum. Yani bilmiyorum, bakacağız şimdi. Seviye atlayalım bir. Yani ne ne veriyormuş falan bakarız. Şunu bir keselim artık ya.
Bakın daha arkaya doğru kaçtı, gördünüz mü? Abi salsana be. Yasuo'yu hemen kamplayın arkadaşlar. Karşıda Yasuo varsa, çünkü hiçbir kaçış skill yok şampiyonun. Hani free kill diyebilirim Yasuo için. Lan Teemo kaç bana, kaç bana, kaç bana, kaç. Yiğidim benim be. Oh. Au şu bayılıyorum ya Warwick oynamaya. Vallahi bayılıyorum. Şu an Lee Sin'den çok daha iyiyiz ormancılık konusunda. Kanka sen şöyle gelsene be.
Şehirde av peşi.
Ben rahat edemiyorum abi çekmezsem. Yani sanki ya şuradan birisi gelecekmiş gibi ya da şuradan bir Lee Sin Q atacakmış gibi geliyor bana sürekli. İşte. Artık psikolojimizi bozmuşlar. <laughs> Öyle çala çala.
Asıl canavar başladı.
Hele abi bir keresinde tamam bana şey geldi oyunuma. Bir tane Rengar geldi. Adam beni nasıl çıldırttı moruk ya. Nasıl çıldırdım oyun ya.
Daha hızlı kaç.
Birileri adet geçiriyor. <laughs> Hiç manam da yok ya. Gitsem bile bir işe yaramam. Şimdi çarpımı saklıyorum çünkü onlar ejder alıyor olabilirler. Bakalım bir alıyorlar mı? İyi, almıyorlar. Güzel.
İçimdeki canavar vücut buldu.
<laughs> Easy. Ultim olsa daha rahat öldürürdüm de ultim yoktu. Adam Lee Sin'le Warwick'e 1v1 giriyor ya. Abi Warwick. Hero Warwick yani. Hero'nun ismi Warwick yani. Ölüm makinesinin ta kendisi.
Beni kudurtuyor.
Ah be, bekle bekle bekle. Ben geleceğim. Bekle. Bunlar beni görüyor büyük ihtimalle ya. Ben Yasuo'yu öldürmek istiyorum abi. Bakayım. Red var mı?
Bakayım W'nun menziline girdim mi Yasuo? Girdim. Gel buraya.
Eskiden sokaklar benden soruluyordu. Artık ölümüm sorulacak. Her şeyden önce içimdeki insanı öldürdüm.
Tek başıma keser miyim acaba?
Kemiklerini kıracağım.
Kan, kan. Kan beni çıldırtıyor. Aa, kan. Aa, CTRL altım yok mu? Yokmuş. Abi Warwick kadar zevkli bir hero yok şu oyunda ya. Belki Garen. Belki Garen olabilir bak. Master yok. Master bile o kadar zevkli değil. Şimdi bakıyoruz ikincine fullleyebiliriz. Bunu fulllemek ne veriyor? %5 hareket hızı verecek. %5 saldırı, %15 saldırı hızı verecek. Bekleme süresini bayağı kısaltacak. Bayağı hem de. Onun çok önemi yok aslında ama gene de bayağı kısaltıyor. Evimiz %40 yok ya. W fulllemek her türlü iyidir moruk. O kadar çok param var ki şu anda anlatamam yani. Şimdi gitsek moruk? Aslında gidelim ya. Her şeyi alalım. Bir ayakkabı alırız. Bir tane şunu tamamlarız falan filan. Motor gibi olacağız motor. Şimdi ben red almayacağım. Blue alacağım. Hareket hızı kasacağım bol bol. Çünkü hayalet dansçı da alacağım. Hayalet dansçı ile beraber yok edeceğiz. Ha, yetenek gücü falan filan. Inter Milan. Saldırı gücü CDR. Ne alsak ki ya? Aslında yanar döver de şey oldu. Güçlendi biraz. Orman yaratıklarına karşı. Jilet gibi alalım ya. Hadi bakalım. Karşıya bakıyorum. Kitle kontrol. Çok yok ya. Şundan bir tane al. Ölümsüz oluruz bunu alırsak. Bir tane de şimdi şeye gidiyoruz. Hayalet dansçı. Hayalet dansçı. Bunu alacağım, hem kritik vuracağım hem de rakiplerin yanına gelince %7 hareket hızımı açacak.
Sen can çekişirken sağlıklının
Yani. Oh. Şu birisi canı azalınca abi base'den daha hızlı çıkıyorsunuz ya, o çok hoş bir his.
Bak yüzde kaç veriyor? %7 veriyor değil mi? Aynen %7 hareket hızı. Yani 550 birim. 550 birim ne kadardı acaba? Bilmiyorum ya. Şu kadar bir şeydir büyük ihtimalle. Oha şu an can çalıyorum her vuruşumla. Doğru iyi. Ben bir alamet mi alsam tek başıma? Hadi alamet keyfi yapalım ya. Ama önce şunu kesin arkadaşlar. Şimdi mesela Lee Sin gelirse rahatça kaçabileyim. Bir dakika dur şunu keseyim.
Güçleniyor.
Vurma kule. Bakma. Bu kuleyi var ya bak. Vuracağım kafasına, ezeceğim ya kuleyi. Çok keyifli oyun oluyor. Çok keyifli oyun oluyor. <laughs> Bu arada ben doğana kadar coşku da bitecek. Teemo reportlar mısınız? AFK. Oğlum 6 kere ölürse ben de AFK kalırım kanka. O ne öyle? Ne yapsın çocuk, çok iyiyim. Queen fazla iyi. İyi.
Acıyacaktı.
Kan, kan, kan. Geliyorum kan için. Aa. Coşkum da bitti. Şu an hareket hızımı arttırıyor. %5 hem de. Evet, nice. Daha hızlı kaçın lan. Dokunmuyorum be. Ellerimi çektim mouse'dan. Kendisi öldürüyor hero. <laughs> Arkadaşlar Burak GTA 5. <laughs> Ha bir şey yapmışlar ya. Facebook'ta ne gördüm bugün bak. <laughs> Hani Burak'ın şey deyişi var ya. Merhaba arkadaşlar diye. Oradaki sesini almışlar abi. Şeyi koymuşlar tamam mı? Hani araba jantı var ya. Janta sıkıyorlar hani böyle. Oraya koymuşlar. Merhaba arkadaşlar falan. Efsane komik. Açacağım. Bir dahaki videoyu açabilirim belki. Bir dahaki videoda o videoyu açabilirim. Eğer istiyorsanız bir tane like atın dostum. Evet, like istiyoruz. <laughs> Like atarsanız diğer videonun başında bak. Bu videoya biraz büyük, hedefleri büyük tutalım. 2000 olsun mu? Yok, 2000 çok olur ya.
Yani 2000 gelir de gelse. Yani LaKasaba halkına güveniyorum ben. Delikanlı bir halktır onlar kendileri. Ama 1500 gelsin yeter. Tamam, 1500 like'a kanka bir dahaki videonun başına şeyle gireceğim.
Zaun sokaklarını
Şimdi kesin demiyorum ama kesin bir dahaki videonun başına girmem öyle. Çünkü hani videolar bazen birkaç gün gecikebiliyor. Yani stok video olma durumu olabiliyor falan. Yani bir veya iki video sonrasında o Burak GTA 5 <laughs> yok. O vida sıkma olayı var ya, işte onunla gireceğim videoya. İlk başta onu izleriz, sonra gireriz.
Siz ne yaptığınızı biliyorsunuz.
İstiyorsanız bir tane like atın. 1500 like'da ona girelim. Oyun bitmiş la. Bunlar bir tane sur verecekler de ben şunu alıp sonra bitireyim oyunu.
Her şeyi alıyorum.
Bak dodge'layabiliyorsunuz şu vuruşlarını, görüyor musunuz alametin? Beyler sakin olsanıza ya. Allah Allah. Adamlar manyadı Rıza baba. Derim ve bitirelim artık bu oyunu.
İntikamın meyvesi ensemde.
Oyun uzasaydı eğer gerçek build'i kasabilecektim. Uf, yiğidim, öldür onları alamet. Bak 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 nasıl da vuruyor. No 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 please. Aa, öldük ya. Bokunu çıkarttık biraz. Adamların base'inin önünde base atıyorum ya. Tamam. Bu bitti kanka. Yani zaten oyun bitti şu anda ama şey yapalım, şöyle can çalma alalım birazcık. Sonra kaçın bir dahaki oyunda. He, pire girelim diyecek herhalde. Yalnız çok hard ezdik ya. Adamların Nexus'u açık. Birisinin canı %50 altına düşsün de bari birazcık hızlı koşalım base'den çıkarken. Hadi bakalım. Queen. Sana güveniyorum.
Öyle bir
Hadi öldürme adamı. Adamı öldürme. Yarı canda bırak. <laughs> Bak her kızım gitti ya. Bitirmeyin. Please. 19 dakika video mu olur? Oç. Hadi gidelim artık. W'mun menzili de çok büyükmüş ya.
Atılan her çığlık anılarımı canlandırıyor.
Nerede olabilir bu Lucian? Şöyle bir görüş sağlayalım. Base'e gitmiş. Okey.
Kontrol bende. Kurtaramam, kurtarmayacağım. Nasıl tanıdık geliyor.
Ha, birilerini teklemek istiyorum abi ben ya, hadi. Aha. Birilerinin canı azaldı. Adet kokusu alıyorum. 2 ve 1 keser miyim şunları? Bak şimdi hazır mısın? Hazır mısın? Hazır mısın? Aa, baba base'de bile öldürür. Abi kite mechanics yaptı adam bize adeta. Dedi ki gel buraya. Teemo kastı. Mesnevi'den ders aldım <laughs> diye. İyi ya, oyun uzasın benim için daha iyi. Daha uzun bir oyun, daha fazla reklam demektir. Unutmayın bunu. Ama şimdi şöyle bir durum var abi. Daha uzun oyun, daha fazla reklam ama çok fazla uzun oyun iyi olmuyor. Şimdi çok fazla reklam koyulmuyor çok uzun oyuna çünkü çok fazla reklam koyunca insanlar diyor ki bu ne lan çok fazla reklam var deyip kızıyorlar hemen. Ortalama bak, bir YouTuber için, LoL YouTuber için en iyi oyun süresi kanka 28-29 dakika, 10 numara. Bu süreler mükemmel oluyor. Yani tam ideal reklam koyabiliyorsun. Hem de böyle videoyu atarken, upload ederken çok fazla yemiyor.
Borcumu her zaman.
Mesela ben bir keresinde abi tamam Talon videosu yükleyecektim. Talon videosu muydu? Ha, Talon videosu aynen. 50 dakikalık Talon videosu var ya. O videodan 5 GB tutmuştu. 5 GB. 5 GB'lık bir videoyu atmak için tam 19 saat civarı bekledim. Yani video yetişmedi o güne. O kadar uzun sürdü. Tabii çok fazla reklam koydum. Temiz para. <laughs> Ama çok uzun sürüyor yani. Tam tersine zararı oluyor uzun videonun. En iyisi 29 dakika civarları. Ya oyunu zaten mesela şey alacaktım ben. Ölü adam zırhı falan da alacaktım. Yani sağlam olacaktık bayağı. Keyifli bir oyun olacaktı ama oyun çok hızlı bitti ya. Abi base'den çıksanız artık.
Oh, tek attılar. <laughs> Ya neyse lan, önemi yok, oyun bitti şu an. Bitir ya moruk, bitir. Çok az canım var ya. Böyle adamı zırh alsam ki ölmeyeceğim de. Yani tek atıyor herkes. <laughs> Hadi be oğlum, bitir artık şu oyunu. Teemo. Aa Teemo. Ay Teemo ya. Vallahi. Batırdın şu oyunu Teemo ya. GGVP abi. Güzel oyundu. Ben çok keyif aldım. Çok trollemesek ölmezdik şu sonlarda. Birkaç kere geldik, sürekli öldük. Ama genel olarak oyun çok zevkli bir oyundu yani. Öyle diyebiliriz, evet. Saçlarım da çok dağınık ya. 11 killimiz var. Güzel güzel. Hasarda büyük ihtimalle çok değiliz. Çünkü orman yaratıklarıyla savaştığımız için sürekli. Aynen. Şimdi karşıya bakılırsa karşıya göre çok iyiyiz. Yani Lucian kadar vurmuşuz neredeyse. Ama onun haricinde hani oyun çok erken bittiği için gerçek hasarı potansiyelimizi gösteremedik. Mesela alan hasarım büyük ihtimalle yok ya. Alan hasarda da düşüyoruzdur. Çünkü oyun dediğim gibi uzamadığı için hani lane'lerdeki şampiyonlarla fazla dalaşamadık. Oyun çok erken bittiği için. Toplam hasarda mesela toplam hasarımız iyi. Çok iyi hem de. Yani ADC'yi bile geçmişim. Hatta mesela Lee Sin'de şunu katla abi anca bir Warwick ediyor. Caitlyn harbi çok iyiydi. Taşıdı adam. Ama Caitlyn iyi olmasa da gene kazanırdık bu oyunu. Baba Warwick oynuyor çünkü. <laughs> Mesela abi alınan ve eleştirilen hasara baktığımızda 22K'dan fazla yani birinciyiz. Karşı takımda da Lee Sin güzelliğiyle eleştirilmiş. Bu şekilde. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Burada SX'i almışız. SX'i. SX'i anladınız mı? <laughs> Ne espri. Illuminati. Illuminati mi yoksa LaKasaba? <laughs> Evet. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir tane like atmayı unutmayın. Ve eğer LaKasaba'ya abone değilseniz alt taraftaki kırmızı abone ol tuşundan abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sevgili dostlarım, hoşça kalın. Sizleri seviyorum. Bay bay. Rapçi miyim yoksa ben? Bay bay.